Evet arkadaşlar, şu anda otelin son gününün ikinci bölümündeyiz. Bu Nisan daha demin göstermiştim videomda.
Arkadaşlar ben çok üzgünüm ya. Biz bir e, Samimi'den ayrılmak istemiyoruz.
Samimi'den ayrılmak istemiyoruz.
O çok tatlı.
Aa, uyumuş.
Keşke burada bir okul olsa.
Nisan sessiz ol, uyumuş. Uyumuş.
Uyuttum ben onu.
Uyumuş, sessiz ol.
Arkadaşlar keşke burada otel bizim olsa. E, keşke bu otel bizim olsa.
Oh.
E, biz burada bir okul da olsa. Bir salon sınıf olsa.
Abi Cactus nokta bitirdik.
Bir salon sınıf olsa. Ha, teneffüslerde de buraları bak, buraları istediğimizi yaparız yani. Hem samimiyi de görürüz.
Aynen.
Ve birazdan yola çıkacağız.
Ama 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 arkadaşlar seneye buraya gelmenizi önermem Beldibine Rixos'a.
Birazdan yola çıkacağız.
Rixos Beldibine gelmenizi önermem Antalya'da. Ee, şey on sekiz yaş üstü olanlar gelebiliyormuş sadece. Yani sadece yetişkinler, yetişkinler ve on sekiz yaşının üstünde olan çocuklar girebiliyor.
Yani sadece ailelerimiz girebiliyor.
Yani ergenler girebiliyor. Buraya çıktık, normalde yerden yüksekliği bu kadar.
Çok az.
Az ama yani şöyle uzaktan bakınca yüksek.
Ve benim atlamamı bir göstersene.
Çıkıyor. Nisan abi bize atlamayı öğretiyor.
Sonra yere düş.
Aha. Deniz, Gelibolu'yu fethediyoruz.
Abi gel video çekiyoruz.
Gelibolu'yu fethettik. <laughs> Efe. Efe. Gelibolu'yu fethettim. Bak. Aa bunu. Bunu vallahi kaptım gözüme bunu. Şimdi bir tane kart bulmam lazım o kartı. Aradığım kartı bulabilirsem. Kırmızı kart. Dur lan, bu kırmızı mıydı? Tut şunu.
Evet. Galatasaray'ın hakemcisi kırmızı kart gösterdi.
Düz.
Galatasaray'ın hakem, hakemi Galatasaray'a kırmızı kart gösterdi.
Yani. Bu arada hangi takımlı olduğum kesinlikle belli değil.
Benimki de belli değil.
Aynen Nisan'ınki de kesin.
Benimki de belli değil.
Nisan'ınki de kesinlikle belli değil arkadaşlar. Dur lan, çekmiyor Beşiktaş'ı.
O zaman şöyle yapalım. Benimki de kesinlikle belli değil.
Ha, ya dur dur dur. Öbür tarafa dön. Kesinlikle arkadaşlar, yani kesinlikle belli değil. Ama Deniz'inkini iddia ediyorum bilemezsiniz takımını. Deniz söyleme, yorumlara yazsınlar. Hangi takımlı olduğunu tutturmaya çalışsınlar.
Sizce abim hangi takımlı?
Söyleme Deniz. Söyleme.
Ve Eren Alp'in hangi takım olduğunu söyleyin. Yazın. Bu Eren Alp.
Ve Efe'nin hangi takımlı olduğunu.
Bu annem. Annem de Beşiktaşlı, bunu söyleyesim geldi.
Arkadaşlar sizce Efe hangi takımlı? Bunu asla bilemez.
Arkadaşlar bunu söylemek zorundayım. Efe T T T S K'yi tutuyor.
Yani takım tutmuyor.
Takım tutmayan taraftarların spor kulübü. <laughs>
Ne alakaysa.
Efe.
Arkadaşlar bugün zıplamayı öğreniyoruz.
Efe.
Sakın şöyle yapmayın.
Efe. Senin tuttuğun takım T T T S K, yani takım tutmayan taraftarlar spor kulübü değil mi?
Evet. Arkadaşlar bugün size atlamayı öğretiyoruz. Hep bunu, hep şunu yapın.
Nisan abi atlıyor. Nisan abla atlıyor. Çekmedim kameraya. <laughs> İyi tamam.
Başım sen yere düştü.
O zaman birbirimizi çekiyoruz.
Tamam. İlk önce sen beni.
Sen beni çek. Tamam bekleyin, durduracağım. Arka kamera. Şimdi çektim.
Bekle, donum düştü bekle.
O zaman güzel atlayınızı gösteriyorum.
Açtım.
Tamam, hazırmış.
Arkadaşlar bugün size atlamayı öğretiyoruz. Hep şöyle yapın. Arkadaşlar hep şöyle yapın.
Hayır. O T T T T'de bug'a giriyor.
Hep şöyle yapın arkadaşlar.
Jumping junk. Ne yapıyorsun sen? Bakın Mertkin ok.
Ne kino?
Mertkin ok. At tut.
Ne bakayım? Ne? Ne
Ya telefonu kırdım. Bekle bacım.
Hadi hadi.
Abone olun arkadaşlar. Abone. Abone.
Abone olun.
Abone artı like abone. Ağzıma sokaydın kamerayı.
Tamam.
<laughs> Şaka yaptım. Atlıyorum.
Atla. Emir Ali Demircioğlu.
Alma. İsmim kesinlikle belli olmuyor arkadaşlar.
Bakın hiç belli olmuyor ya. Hangi sayıda olduğu belli olmuyor. Şimdi ben yap.
Şimdi Deniz'in izlediği videoyu açıyoruz. Çektik. Atla. Yeri. Hayır, yeri çekiyorum. Çok güzel oldu.
Çekme lan şimdi atlayacağım.
Hayır. İnişim çok güzel olacak. Böyle çok güzel çekiyor.
Sonra atlayışımı da çekeceğim.
Tamam çekersin. Çekeriz.
Ya. Sen beni bir böyle çeker misin? Benim yere düşüşümü görsünler de.
Götüm kırıldı. Götüm kırıldı.
Tamamdır. Al şunu.
Oh. O neydi ya?
Al şunu. Efe çekil Efe.
Efe çekil.
Efe çekil. <laughs>
Cahal lan cahal.
Hayır, beton tutacağım. Ya çekil.
Cahil.
Çekil. Herkes gördü nasıl indiğimi. Tamam ben şimdi.
Tamam.
Şimdi senin normalini çekiyorum.
Hayır yine ayak sevmiyorum çünkü az önce gözümü kırdım.
Tamam. <laughs> Dur. Telefonun hizasına geç de öyle atla. Tamam atla. Çok güzel indi.
Neyse video bitince göstereyim.
Aynen.
Şimdi gerçek atlayışım.
Bekle, kamera kamerayı kısaltacağım dur.
İnşallah yine götüm. İnşallah yine götümü kırmam.
<laughs> İnatlığını yapıyor. Ölmek için ayarlanmış bu kız. Bu kız ölmek için ayarlanmış. Hiç belli değil. Hiç. Şimdi çok güzel bir çam ağacı var burada. Dikenli değil. Yani şöyle normal çam ağacı gibi değil. Dikenli değil. Bekleyin şurada kendimi de göstereyim.
Gerçekten götüm kırıldı.
Şöyle kendimi de çekeyim.
Gelin son bir bilardoya bakalım.
Arka. Bilardoyu da mı çekeyim? Sen bak istersen.
Hı.
Arkadaşlar e, böyle dikenli değil, sivri değil.
Ney?
Ama yani şöyle uzun, üstünde dikenler var. Şu çam ağacı, çam ağacı. Bak, normal çam ağaçları dikenli olur ya.
Hı.
Bak bu, bu değil.
Keşke değbilsek.
Bekleyin arkadaşlar, şimdi yaklaştıracağım. Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bakın böyle.
Keşke değil yani. Senin eline ne oldu?
Kesili. Bakın. Şöyle. Şimdi uzaklaştır.
Emine, ay Emir Ali bugün elinden şuraya çıktı.
Aa.
Buraya çıktı.
Ben de bir tane kokteyl istedim.
Ben de alacağım.
He?
Ne? Üç soda iki tane Churchill.
Üç soda iki Churchill diyorlar kısaca. Aynen.
Ben iki kokteyl söylerim.
Abla. Ee, şu dışarıya, şuraya e, iki tane kör, şuradaki dışarı e, otura. Üç tane soda, iki tane de Churchill e, ve iki tane de kokteyl istiyoruz.
Ee, alkolsüz.
Alkolsüz kokteyl. Getirmiyorlar. Şimdi babamın bana baktırmam lazım.
Arkadaşlar yazıyorum.
Efe buraya çökmüş. Geometri de şuraya.
Nereye çıktın?
Oy tekledi lan çocuk. Practice mod da değil. Hayır. <laughs>
Ne?
otuz birde mi öldün?
Gel. Amur Ali gel bir marshmallow yiyelim.
Gel. Marshmallow ben kopardım zaten üç tane.
Ben de sekiz tane kopardım.
Allah'a emanet. Baba! Şimdi buraya çökeceğim. Kamerayı döndürmem lazım. Bekleyin. Mükemmel. Buraya koyacağım kamerayı. Ölme kamera, ölme. Mükemmel. Lan. Şimdi Nisan marshmallow koparmaya gitti. Kaç tane ile gelecek çok merak ediyorum. Ve gelmesini bekliyorum. Burada Deniz'in ve Eren abinin hangi takım olduğunu yorumlara yazmayı unutmayın. Bekliyorum. Ve şimdi like atma süresi beş. Nisan gelene kadar beş, dört, üç, iki, bir.
Geldim geldim.
Tamam. Ver lan. İşte iki tane demedik. Üç tane. Üç.
Hmm.
Bir. İki örüntü yapacağım. Şu an bile matematik dersinde gibi hissediyorum kendime.
Niye?
Canım istiyor.
Ben, benim en sevdiğim ders matematik.
Benim de. Ha benim.
Matematik.
Sayayım mı en sevdiğim dersim? Kısaca söyleyeceğim. Tüm dersler. Ama birinci sırada tabii ki Kulüp, futbol.
Benim birinci sırada matematik, ikinci sırada kulüp yani dans, üçüncü sırada hmm, bilişim, dördüncü sırada müzik, beşinci sırada Allah bilir. <laughs> Bizim beş tane mi dersimiz var?
<clears throat>
Beş, beş, sekiz ders ama beş öğretmen.
Bedeni unuttum, bedeni bedeni.
Evet. Beden, beden bir bir. Beden bir.
Bir neydi ki?
Alperen öğretmen çünkü bize hmm, her ders şey çıkartıyor. Bahçeye futbol oynamamıza izin veriyor.
Ne, de, ne ki?
Ne?
Ha, kulübün ne?
Beden.
Kulüp.
Dans.
Ha.
Biz de futbol dans ediyoruz.
Dansta ne yapıyorsunuz?
Benim eşim de Erinay Patnur.
Cidden mi?
Yemin ederim. Erinay beni seçti.
Ya. Buradan selam gö- göndermek istediğim bir kişi var mı?
Ee...
Düşün düşün, o zekanı çalıştır lan.
<laughs> Ahmet Emir Erkeniz dışında herkes. Kısacası öyle. Diğer
Benim buradan selam göndermek istediğim kişiler Yusuf, sonra Rüzgar,
bir bir
Furkan,
Hı.
Deniz,
Abim abim.
hı, ee, Mustafa, ama Mustafa Ofli değil tabii ki. Mustafa Ofli'ye de gönderiyorum. Başka Mustafa. beş C'deki Mustafa, evet, Denizlerin sınıfındaki. Ne yapıyorsun kanka?
Abim C'de değil ki abim.
Kankam ne yapıyor?
Abim C'de değil ki.
G G.
Yani G. Abim H'de.
Pardon he ya. Haçta. Sonra buradan başka kime göndereceğim? Ilgar'a göndereceğim.
Demir abim.
Ilgar'a göndereceğim. Demir, evet Demir. Mustafa Ofli.
Dedin ya.
Mesut Can. Can Rüzgar.
Şey Ali Berk.
Ali Mert. Evet, Ali Mert'e de gönderiyorum. Ki duymuş.
Bakalım mı da?
Evet. Başka kime gönderebilirim?
Heh, kokteyllerimiz geldi.
Aha da.
Abi kokteyl buraya. Abi. Abi kokteyl buraya.
Kokteyl buraya. Abi kokteyllerimizi getiriyor. Bu arada selam gönder...
Ya mavi koymamışlar.
Ne?
Mavi koymamışlar.
Çünkü gidip istemen lazım.
Ne?
Gidip istemen lazım. Ben maviyi çok az istiyorum. İstiyorsan.
Belki mavi bitmiştir. Ondan koymam.
Hayır. Sodanın içine bir tane şeye basıyorlar.
İçecek.
İçecek basıyorsun öyle. Mavi bitmez yani.
Abi, e, içeceklerin içinden mavi koyabilir misin? Kokteylleri.
Ama bunu kırmızı yaptık. Bir dahakine mavi yapalım, olur mu?
İyi de abi biz bir daha gelmeyeceğiz ki, bugün son günümüz.
Abi biz bugün gidiyoruz ama.
Tamam, bunu için içtikten sonra mavisini yapsın. Şu an buna mavi eklersen bozulur. Siyah olur o zaman. Güzel olmaz.
Evet.
Ha, tamam abi. Abi pipet de alabilir miyim?
Şu kokteyllerin güzelliği.
Abi ben de verebilirim.
Şu kokteyllerin güzelliğine bakın.
Portakallarımı silip süpüreceğim. Portakalları silip Port ar, ar.
Şöyle. Ee, yanındaki arkadaşımız.
Hayır, erkek Efe.
Hayır. Nisan. Bu da Efe.
Efe.
Bu taraftaki Efe. Tabii ki de geometride şey oynuyor. Kaç? Yüzde kaç? kırk beş.
Y.
O yeni rekor. Efe sana bir şey göstereyim.
Ama bu farklı bir bölüm.
Efe bana otuz bir yaptı. Ne?
Ha iyi tamam.
Efe bana otuz bir. otuz bir mi? İyi olmuş.
Ha. Ha bu bölüm o şey oynadığın. Biliyorum bu bölüm. Bir ara size geldiğimizde oynamıştınız.
Size mi geldi?
Hatırlıyorum.
Emre.
Hayır biz Efe'lere gittik. Hem de kaç kere. Çok.
Biz hiç gitmedik.
Efe'ler bizim eski komşumuzdu.
Biliyorum.
Şimdi pipetimi taktım.
Ben de pipetimi taktım. Allah portakalını, portakalını yiyebilir miyim?
Güzelliğine bakalım. Ya. Ama tadı kaçar. Önce ben içiyorum. on üzerinden puanlasam tabii ki de on.
Aa, zıplamayı unuttum. Zaten öyle ölünmüyor mu bu oyunda?
Ahşi.
<laughs>
Ahşi.
Ya da yanlış vakitte zıplarsan. Mesela ilk ilk bölümde.
Ya bu bölüm çok zor. Görünmez dikenli kısmı geçmesi imkansız ya.
Görünmez iken. Ben bu bölümü oynadım.
İnşallah şimdi gitmeyiz.
Ben bu bölümü oynadım. Bu Hexagon Force'tan bir önceki değil mi?
Evet pardon. Yes.
Geçti. Aa, yüzde kaç?
Emir Ali, yeni yere mi başladın? Bir dakika konuştu, yeni yere mi başladın?
Hı hı. Bölük bölük yapar. Portakalım içine düştü.
Oğlum ne ara öyle şeyler yapmaya başladı bu?
Ne?
Var.
Portakal bitti.
Yapıyordu ki.
C vitamini.
S vitamini.
Hayır C. C.
<laughs>
Ne?
Yok A Z. A Z vitamini.
Yo, ben S vitamini seviyorum.
S vitamini ne kanka? He.
D vitamini mi var?
Sevgi vitamini.
Evet.
He.
Sevgi vitamini.
He, çok sevgi vitamini ya.
Evet, sevgi vitamini.
<laughs>
Değil.
Ne vitamini?
Sevgi vitamini.
He.
Evet öyle.
He. Çok inandım.
İnanmazsan inanma.
Ya bugün Lixi'ye gitmek istiyorum ben ya.
Gir o zaman.
Hamama mı? Ne?
Lixi'ye.
Git o zaman. Burada kalırsın. Aa, portakalım düştü.
Ağla. S vitaminin gitti.
<laughs>
Sevgi vitamini.
Koltuktan düştüm.
Yanan görünüşü bu.
N vitaminimiz de gitti. Nisan vitamini. Ya vurma.
Emre, seni benim sınıfımdan izleyen birisi var mı?
Altı yedi desem inanır mısın?
Yok, inanmam. O, çünkü onun annesi izin vermiyor.
YouTube'a.
Hı.
Yani sizinki gibi.
Burnum sıkıştı.
Yani sizinki gibi.
Hı hı. Hayır, bizimki izin veriyor artık.
Bununkiler de YouTube'a izin vermiyor. Ha.
Evet.
yirmi yedi.
Ne bağırıyor?
Ya ver ver, tam gözükmedi, tam gözükmedi ama şöyle yapacaktım arkasını.
I D K, I D K, I D K, I don't,
Sıraya Midness oyna.
Bin tane buz koymuşlar adamlar.
I don't care, I D C, I D C, I D C, I don't care.
Hmm. O zaman hemen şimdi geometri taşı geçiyorum.
Teyyare.
Arkadaşlar başladık.
İkiyi bir yaptım, acayip zor.
Yüzde dört. Lan basamadım. Zor oldum. Geçtim rekorumu. Neyse durun, başka bölüme gireceğim ona bakmam lazım.
This is the place you should be at. Way to go! Loser! <laughs> Oh, yeah! Food is good! Loser!
Arkadaşlar çevirin okulu.
Buzun şekline bakar mısınız?
<laughs> Sonra S vitamini kazansın.
Buzun şekline bak.
Bardak o. Ondan herkes diyor.
S vitamini.
İlk bölüm tabii ki de bitti benimle. Kendim bitirdim. Şaka değil.
Kesin.
Ya!
Şaka şaka.
Nisan'da da ben bitirdim. Şimdi ikinci bölümdeyiz.
Ya birazcık zor.
Yukarı bak. Yukarı bakarsanız yüzde kaç ilerlediğimi görürsünüz.
Base, kesinlikle Base After Base.
Aa, üstüme buz döktü.
Base After Base o kadar zor ki bende yüzde yüz.
<laughs> Ama practice.
Hayır, no no no.
Base After Base dördüncü bölümü de.
İkinci bölüm.
Ben şu an Base After Base mi oynuyorum?
Aa, hayır pardon. Base After Base değil. Yok, ikinci bölüm. Dry Out bu sefer.
Oy. Oy. Efe yanına bak.
Kundaklamış bir de.
Efe yanına bak.
Gördüm.
Bakacağım.
Kundaklamış.
Zaten bebek. bir iki yaşında.
Bir iki yaş küçük mü?
Evet.
Değil.
Senin için olmayabilir. Ama genel olarak küçük.
Değil. Seviyesine göre büyük.
Lan niye zıplıyorum ben orada? Benim rekorum bunda seksen yedi.
He. Ben bir on T R F B filmden önce seksen yedi yaptım. Az önce dört yapıyordum.
<laughs>
Yaptım sen.
Yok ya. Kanka müzikler birbirine mi benziyor?
Hiç alakası.
Aa, niye zıplamadım ben orada?
Kundaktan mı atladı?
İnan, inandın mı?
Hayır. Ters portalını öldüm.
Hayır şaka yapıyorum.
Ne?
Kundaktan atlayamaz ki.
Atladı. Altından kaydı düştü port diye.
Black on track. Base After Base şu.
İki.
Normal.
İşte Base After Base zor bu arada.
Bayağı zor.
Benim oyunda bin tane.
altmış yedi yapmışım.
Lan ben niye orada zıpladım?
Müzikler birazcık birbirine mi benziyor?
<laughs> Çünkü ben de Base After Base yapıyorum.
Ya ben öldüm. Tam burada.
Hadi Base After Base rekor yapalım. yirmi üç.
Ben altmış yedi yaptım.
Ya. La ben niye burada ölüyorum? Ya oğlum ya baskı yapmayın, iki taraftan da baskı yiyorum.
Dur level showcase yapıyorum ben.
Birazdan canım. Ha, şimdi Hexagon Force'a giriyoruz arkadaşlar. Canım istedi bunu. Hexagon Force nerede? İzleyin şimdi. Ya ben niye hep orayı unutuyorum ya? Kızlar ikinci bölümü yapamıyor.
elli bir kere ölmüşüm.
Yüzde yetmiş yedi yaptım ben.
Bravo.
Demek ki bak işte bunun altından kaçtı.
Taş burada.
Efendim? O yüzden altından kaçtı.
Efendim.
Of, neyse bu video bu kadar olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizle kalın.